Önümüzdeki bu felaket senaryolarının giderek böyle gerçek olmaya başladığını biz dehşetle göreceğiz. Ama bunun için çok geç kalmış olacağız. Dolayısıyla geleceğin belki de en büyük, en önemli, en kritik teknolojisi bu karbon salınımını minimize eden veya tersine dönüştürebilecek teknolojiler olacak. Yani gelecekteki e, böyle hayat memat meselesi diyebileceğimiz en kritik mesele bu. Yeşil enerjiler de bunun için önemli, sürdürülebilir enerjiler de bunun için önemli. Elonmusk da bunun için dünyanın en önemli oyuncusu. Çünkü bu dünyada bu kadar yeşil enerjilere, tasa-, sürdürülebilir enerjilere, kendi kendine giden elektrikli otomobillere yatırım yapan başka bir insan yok. Sekiz sektörü birden dönüştürmüş bir insan ve bu bu konudaki inovasyonların da öncüsü. Dolayısıyla e, bu tarz karbon salınımını tersine çevirebilecek veya azaltabilecek her tür gelişmenin, e, inovasyonu kat be kat önümüzdeki yıllarda çok daha önem arz edeceğini, büyüyeceğini öngörebiliriz.